Diğer kaleye gelsene. Neyse. Hah güzel, tamam, güzel güzel güzel. Hızlı oyna, hızlı oyna. 7 saniye. Çiftledi. Evet. Alma şunu, alma. Niye alıyorsun? Boşta. Veziri kaçmamız lazım. Veziri bir şekilde kaçmamız lazım. Sür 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 sür. Sür, bakma sağa sola. Sür. Sür. Evet, şahla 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 şahla. Şahı kaç, şahı kaç. 2 saniye kaldı, hadi artık. Hadi mat olacak. Şahı kaç artık. Vezirle şah. Abi şah çekiyor. Şah çekiyor vezirle. Al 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 al, al şunu artık, al şunu. Ben öldüm geberdim ya. Öldüm geberdim artık. Yani bu böyle bir heyecan <laughs> bana fazla. Ah.